Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Video istiyorsunuz, kırmıyorum, atıyorum. Yani e, yanlış anlamayın beni lütfen ama e, sizi çok iyi anlıyorum. Hani gelişmelerden haberdar olmak istiyorsunuz. En azından e, ne olursa olsun bir açıklama sizleri birazcık da olsa rahatlatıyor. Hani gidişatın ne durumda olduğunu e, öğrenmek adına e, size iyi geliyor diyeyim. E, o yüzden kırmıyorum. E, bu videoyu e, çekiyorum şu anda. Süreç adına size bilgi vereceğim. E, üç tane kısa video atacağım bugün inşallah. E, öncesi süreç nasıl işleyecek, e, nasıl gidecek e, bundan bahsedeceğim. Birinci videomda, bu videomda yani. E, bir sonraki videomda e, yine maalesef çok e, üzerinde durduğunuz konular, hani tediye, ikramiye e, vesaire ne kadar alırız e, diye. E, bununla ilgili de e, artık bu ay ödeneceği için son bir açıklama yapacağım size ne kadar alırsınız diye. Üçüncü olarak da en son videomda bugün e, ne alınır, ne alınabilir? Yani orada arkadaşlarımız yazmış, siz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak ne alırsınız? Yani fikriniz daha doğrusu nedir? E, bunu istemişler. Orada da ne alınacağı adına bir video size bugün inşallah e, yükleyeceğim buraya ve izleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakın, teklif kamuoyuyla paylaşıldı. E, şimdi herkes bekliyor. Karşı teklif ne zaman gelecek, nasıl olacak, e, ne zaman imzalanacak? E, bununla ilgili bakın size şunu söyleyeyim. Teklif açıklandı. Siz zannetmeyin ki yani e, Çalışma Bakanlığı'yla e, beraber bir araya gelip, TÜHİS'le bir araya gelip böyle bir açıklama yapacaklar. Öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bakın ne olacak size onu söyleyeyim. Olacak olan şu. E, bir on beş gün içerisinde, yani bir on beş gün içerisinde e, bundan eminim ben. Sarıağalar ya e, bakanla telefonla görüştüğüne dair bir açıklama yapacak. E, ya da işte kendi e, kurullarını toplayacaklar. Hep, yani iki Sarıağa da ayrı ayrı. Bununla ilgili işte onlara bir teklif gelecek. Fakat biz bunu önce bilmeyeceğiz. Sarıağalar tarafından bunlar kamuoyuna lanse edilecek. Daha sonra Çalışma Bakanı'na diye denilecek ki işte bu böyle bir az teklif oldu. Çalışma Bakanı aynen şu ifadeyi kullanacak. Bakın göreceğiz. Siz TÜHİS'le bir devam edin. TÜHİS'le bir görüşmelere devam edin. Ben ara bulucuyum diyecek. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanımızın yerini alacak Çalışma Bakanı. E, öyle diyeyim. E, daha sonrasında da e, TÜHİS'le olan son durum e, Çalışma Bakanı'na iletilecek. Çalışma Bakanı da açıklama yapacak. Sarıağalar da, Sarı Ağalar da yine kendi e, platformlarında, e, kendi sayfalarında, e, sitelerinde artık her neyse orada açıklamalar yapılacak. E, burada e, işte karşı teklifi öğrenmiş olacağız. E, öyle diyeyim ben arkadaşlarıma. E, ondan sonrasına da e, işte e, bir noktada buluşma olacak, yani anlaşma olacak. Burada e, üç şey çok önemli. Bir, e, Hazine Maliye Bakanı, iki, Çalışma Bakanı, üç, TÜHİS. E, asıl TÜHİS'le e, görüşmeler olacağı için e, TÜHİS de e, hükümetin ve diğerlerinin ağzına baktığı için e, düşük tutacak rakamı. E, Sarı Ağalar da kamuoyuna yansıtacak. Bakanla ya telefonla görüşecek ya ayrı ayrı tek tek Hak İş ve Türk İş'in e, genel başkanları, hani konfederasyon olarak veyahut da yetkilileri bakanı ziyaret edecek veyahut da telefonla görüştüklerini belirtecekler. Tekrardan altını çiziyorum. Kamuoyuna bunu bir şekilde alıştıracaklar. Bu alıştırmadan sonra da e, tıkanacak süreç. Sonra bakan da dahil olmak üzere, hani bakanın da içinde olduğu e, bir toplantı talep edilecek. Bu toplantıda e, o gün işte e, karar karara bağlanacak bu. Karara bağlandıktan sonra da kamuoyuna açıklama yapılacak. İşte böyle oldu, şöyle oldu, şu teklif geldi, biz buna itiraz ettik vesaire gibi. E, bunun açıklamasını da açıklamasını da e, Sayın Cumhurbaşkanımız değil de Çalışma Bakanı yapacak. Anlat, anlaştık mı arkadaşlar? Yani Cumhurbaşkanımız devreden çıkacak. E, onu söyleyeyim. E, bunda siz ne anlama geldiğini iyi biliyorsunuz. E, geçtiğimiz dönem içerisinde, yani iki bin yirmi üç toplu sözleşme sürecinde e, enflasyon pik yapmışken, zirvedeyken yani yüzde kırk beş verildi. E, alt tabanda bin beş yüze, şey, on beş bine, pardon, e, aylık brüt on beş bine, e, aylık olarak on beş bine çekildi. Yani günlük beş yüz T L gibi düşünün bunu. E, alt taban ücreti. yüzde kırk beşte ilk altı ay zam verildi. Ne, ne zaman verildi? Bir, seçim öncesi, iki, enflasyon pik yapmış yani uçmuş gitmiş. Enflasyon yüzde yüzlere e, bulmuşken, e, bu rakam verilmişken, e, neyse bunu bizim dediğim gibi üçüncü videomda neler alınabilir, nasıl batlanır size bundan bahsedeceğim. Toparlarsak arkadaşlar on beş gün içerisinde e, iki Sarıağa telefonla görüştük diyecek, teklif bu oldu diyecek, sıkıntıdan bahsedecek. Yani bir toplantı falan beklemeyin. Kamuoyunu önce bunu alıştıracaklar, böyle güzel güzel alıştıracaklar. Ondan sonra da bakan da diyecek ki TÜHİS sizin muhatabınız, ben arabulucuyum diyecek. Yani Cumhurbaşkanı sıfatına girecek kendisi. Karar verici mevki olarak gibi düşünün.
E, ondan sonra da TÜİK e, üzerine belki bir iki puan bu koyacak. Nasıl koyacak? O da işte Maliye Bakanı'yla e, Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşecek. Adını koyacaklar orada. Ondan sonra ha kardeşim, ha durum budur diyecekler. Anladınız demek istediğim. Sarı ağlarda böyle yapacak gibi düşünün. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz karışık oldu ama durum bundan ibaret. Tamam. on beş gün içerisinde bu dediğim şeyleri yaşayacağız. Huzur Sağlık Sendikası olarak her zaman yanınızdayız. Bunu asla unutmayın. Ee, bir sonraki videomda T D ikramiyeleriniz adına bu ayki e, onunla ilgili bir rakam açıklaması yapacağım. Nasip olursa bugünkü üçüncü videomda da bunlar size ne kadar ücret alacak, neler olacak, neler bitecek, bununla ilgili de kendi öngörümüzü ve kendi tahminimizi sizinle paylaşacağız. Görüşmek ümidiyle.